IŞİD'in Ramadi'yi ele geçirmesi üzerine on binlerce kişi Ramadi'yi terk etti. Ancak Irak güvenlik güçleri mültecileri Bağdat'a sokmuyor.
عملية دخول مئات الآلاف.
Bağdat Komuta Hareket Merkezi yüz binlerce kişinin aynı anda karmaşa içinde başkente girmesine izin vermiyor. Bu ailelerin girişi sistemli bir biçimde yürütülmeli.
Irak Başbakan Yardımcısı Salih Mutlak güvenlik güçlerini eleştirdi.
Bu tavır kabul edilemez. Bu uygulamanın sürmesine izin veremeyiz. Iraklılar açlık ve susuzluktan ölürken bizim sabretmemiz mümkün değil.
Bu arada Suriye'den gelen haberlere göre Palmira kentini ele geçiren IŞİD güçleri yüzlerce kişiyi infaz etti. Olaylar dünya çapında örgütün nasıl durdurulacağı tartışmalarını alevlendirdi.
Biz başından beri hava saldırılarının yetersiz olduğunu söylüyoruz.
Suriye ve Irak'a asker gönderme konusunda Amerika'nın üzerinde de baskı var. Ancak Obama yönetimi de Amerikan halkı da yüksek bedeller ödeyeceği yeni bir savaşa girmek istemiyor. Cumhuriyetçi siyasetçiler ise Başkan Obama'yı IŞİD'e karşı bir stratejiye sahip olmamakla suçluyor.
Gelen haberlere göre Palmira'da insanları infaz edip cesetlerini sokaklarda bırakıyorlar. Bunlar olurken Amerika Başkanı en büyük düşmanımızın iklim değişikliği olduğunu söylüyor.
Amerika Savunma Bakanı Ashton Carter, Irak askerlerini savaştan kaçarak ağır askeri teçhizatı geride bıraktıkları gerekçesiyle eleştirdi. Irak Başbakanı Haydar el-Abadi, IŞİD'in püskürtüleceği konusunda söz verdi.
But can I assure you?
Sizi temin ederim, çok yakında olacak. Birkaç günden bahsediyorum.
Batı'da askeri müdahalenin ancak IŞİD'e karşı kapsamlı bir kampanyanın parçası olarak düşünülebileceği görüşü güçleniyor. Uzmanlar diğer seçeneklerin ise Orta Doğu'nun rakip tarafları arasında diyalogla sağlanabileceğini söylüyor. Bu özellikle halkın diktatörlükle gaddar militanlar arasında sıkıştığı Suriye için geçerli görünüyor. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.